Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan, gündemde Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olup olmayacağı tartışması var. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 2023 yılında adayımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu deklare ettik. Bu seçimde de Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan dedi.
3 günlük bir kamp oldu. Genel Başkanımız başkanlığında Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu, Merkez Disiplin Kurulu ve milletvekillerinden oluşan bir üst yapı kampa girdi. Orada Genel Başkanımız talimatlar verdi ve önümüzdeki dönem için çalışma takvimini oluşturdu. Aynı zamanda Türkiye'nin gündemiyle ilgili sunumlar oldu. Dış politika, ekonomi konularında özellikle ağırlıklı olmak üzere ve bir de Genel Başkan Yardımcılarının kendi faaliyet alanlarıyla ilgili yaptıkları sunumlar oldu. Tabii 3 günlük kampın sonrasında Genel Başkanımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu dönem yapacağı çalışmaları belirledi. Bundan önümüzdeki dönemde ilçe ilçe programlar yapacağız. İlçelere ziyaret edeceğiz. Orada vatandaşla birlikte olacağız. Cumhur İttifakı'nı anlatacağız. Ve 2023 seçimleri için şimdiden çalışmaya başlıyoruz tabii. Bir diğer şey de özellikle CHP'yi ve CHP'nin etrafındaki partileri, yani karşı ittifakı, karşı oluşumun yaptıklarını, CHP'nin özellikle yaptıklarını anlatacağız. Evet, yani enerji fiyatları tüm dünyada pahalandı. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada ciddi bir artış var. Mesela Almanya'da 5-6 kat arttığı söyleniyor. Enerji tüm dünyada pahalı. Petrol fiyatları arttı dünyada. Bir çalışma yapılıyor ve bunun da bugünlerde sonuçlanacağını ve mutlaka da özellikle esnafımıza yönelik bir kolaylaştırma yapılacağı söylenmişti. Bunu bekliyoruz. İnşallah bu birkaç gün içerisinde açıklanacak. O zaman esnafımızın ciddi bir şekilde bundan rahatlamasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde şu an gündem sürekli Cumhurbaşkanı'nın işte aday olup olamayacağını tartışması var. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 2023 yılında adayımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu, Cumhurbaşkanımız olduğunu deklare ettik. Bu seçimde de Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan.
Manşet. Gerçek çok net.